Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Sudenur Özyılmaz. Tekniğin Algoritması programımızın yeni bölümünde Recep Demir'le beraberiz. Recep hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum Sude. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugünkü konumuz nedir?
Bugün konumuz WOLFE WAVE formasyonu olacak. Bu bullish ve bearish formasyonları diye geçiyor aynı zamanda. Bunlardan bahsedeceğiz.
Öncelikle WOLFE WAVE formasyonu nedir? Hangi piyasa koşullarında görülür diyerek başlamak istiyorum.
Wolfe Wave piyasası, Wolfe Wave formasyonu bizim iki piyasada gözüküyor. Yani çünkü iki tane yapısı var. Bir düşüş formasyonu var, bir de yükseliş formasyonu olarak iki karşımıza çıkıyor. Bir düşen trendde bir de yükselen trendde gizli bir şekilde düşüş formasyonları ve yükseliş formasyonları barındıran bir formasyon çeşidi diyebiliriz aslında.
Peki WOLFE WAVE formasyonu kaç dalgadan oluşur?
5 adımdan oluşuyor tam olarak.
5 adımda oluşuyor. Peki sence hangi noktalar en önemli bizim için?
Şimdi burada WOLFE WAVE formasyonunda aslında tüm noktalar çok çok önemli. Hepsinin belirli bir örüntü halinde olması lazım ki kusursuz bir yapı isteyelim. Bu yapılar aslında çok fazla esneklik kabul etmeyen yapılar. Biraz daha harmonik formasyonlara, QM formasyonlarına geçtiği için artık burada bir önceki anlattığımız formasyonlar gibi çok fazla esneklik kabul etmeyen yapılar olduğu için tüm noktaları önemli. 1'den 5'e kadar noktaların hepsi bir nizami halinde olması gerekiyor.
Peki 1, 3, 5 aslında sıralı gidiyor. Bir de 2 ve 4 aslında aynı bölgede yer alan noktalar bunlar. Biraz bu noktalardan bahsedebilir misin? Yani 1, 3, 5 noktasının önemi ve 2 ve 4 noktasının önemi nedir?
Bu yapılarda ikinci adım dördüncü adımın üstünde olması gerekiyor. Birinci adım ise üçüncü adımın üstünde olması gerekiyor. Beşinci adım ise birden 3'e çizdiğimiz trend çizgisinin altında bir ayı tuzağı şeklinde olması gerekiyor ki bu şekilde bir setup oluşuyor. Bu bahsettiğim gibi düşüş formasyonuna geçerli bir, daha doğrusu düşüş trendinde oluşan Wolfe Wave formasyonuna geçerli. Bunun tam tersi de yükseliş trendinde olan ve dönüş formasyonu, düşüş formasyonu olarak karşımıza çıkan Wolfe Wave'de ise bu adımdan tam tersi olması gerekiyor. Birinci adım üçüncü adımın altında, ikinci adım dördüncü adımın altında oluşması gerekiyor. Beşinci adım ise 2'den 4'e çizilen trendin trendin üstüne atıp burada da bir boğa tuzağı şeklinde karşımıza çıkması gerekiyor. Dediğim gibi bu yapılar esneklik tanımıyor hiçbir zaman. Yani diğer formasyonlarda anlatıyorduk hep esneklik olabilirler vesaire söylüyorduk ama bu formasyonlar kesinlikle esneklik tanımadığı için bu kurallar çok çok önemli. Karşımıza dikkat etmemiz gerekiyor.
Teşekkürler. Boğa ve ayı tuzağından bahsettin. Kısaca bunların da ne olduğunu biraz açıklayabilir misin?
Şimdi bu formasyonu formasyon yapan aslında ayı ve boğa tuzakları tamamen.
Yoksa bu ayı ve boğa tuzağı olmazsa standart düşen trend kanalı ve standart yükseliş trend kanalı olmuş oluyor. Ayı tuzağı dediğimiz konu şu. Şimdi biz 1 ve 3'ten, yani birinci dipten ve ikinci dibe trend çizdiğimizde fiyatın bu trend içerisinde kalmasını isteriz. Eğer fiyat bu trendin altına kırıyorsa biz burada bir trend kırılımı oldu, ekstradan yeni diplerin geleceğini kabul ederiz. Ama bu formasyonda ise bu trend kırılımı ayı tuzağı olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu anlama geliyor. Fiyat bu trendin altında kapanış yapıyor. Genellikle 2 bar ve 3 bar kapanışlar olur burada. Tamamen artık trendin kırıldığı kabul edilebilir. Ama ardından 3. 4. barlarda ise tekrardan o trendin içerisine giriyor. Tekrardan bu içerisine girdiği zaman da o alt bölge bizim ayı tuzağımız olarak kabul ediliyor. Trendin üstünde kaldığı sürece de biz burada formasyonun çalışma ihtimalinden söz edebiliyoruz. Aynı şekilde yükseliş formasyonlarında da, daha doğrusu yükseliş trendinde düşüş formasyonu içerisinde aynı geçerli. 2'den 4'e çizdiğimiz trendde 5. adım bir ayı tuzağı olarak kalıyor. Yani bir trend kırıldı. Bir önceki eğitimlerde bahsediyordum. Trend kırılımı bizim için olumluyken buradaki bu setup'ta trend kırılımı bizim için artık bu formasyonun çalışma ihtimalinin oluşabileceğini, yani boğa tuzağının başlayacağının sinyalini oluşturduğuna kaynaklı. Burada da bir fake kırılımı oluyor. Tekrardan bu trendin içerisinde girdiği zaman da biz artık burada Wolfe Wave formasyonu çalışabilir diyebiliyoruz. İhtimaline söz edebiliyoruz. Bu şekilde boğa ve ayı tuzakları bizim için bu formasyon çok çok önemli.
Şimdi formasyonun başlangıçta teknik yapısından bahsettik. Şimdiki sorum sana, bu formasyonun temel amacı nedir?
Bu formasyonun temel amacı bize bir trend halinde oluşan veyahut da bir trend halinde alışların ve satışların artık bittiğinin ve bir dönüşüm başlayacağının işaretini verir genellikle bu formasyon. Piyasada çok fazla karşılaşmayız. Çünkü dediğim gibi nizami bir yapı ister. Ama karşılaştığımızda da çok çok önemli veyahut da şöyle söyleyeyim, çalışmama olasılığı çok düşük bir formasyondur. Çünkü burada nizami hareketler oluşur ve dediğim gibi harmoniklere ve QM'lere geri dönüştüğü için birazcık da böyle hani altın oran diyebileceğimiz konulara değindiği için bunu kaçırmamamız gerekir. Bu yüzden bizim için önemli açıkçası.
Peki bu formasyonda hedef fiyat nasıl belirleniyor?
Bu formasyonda hedef fiyat diğer indikatör diyorum, kusura bakma, diğer formasyonlarda olduğundan biraz daha farklı. Şimdi şu şekilde belirliyoruz biz. Dedik ya 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 dalgadan oluşan bir yapı oluştuğu için biz burada şunu yapıyoruz. 1'den 4'e bir trend çiziyoruz. Yani birinci dipten 4. tepe, yani aslında ikinci tepe oluyor orası. Bu aradan birleştireceğim şekilde bir trend çiziyoruz ve bunu uzatıyoruz.
Eğer fiyat ne zaman buraya gelirse burası hedef olarak belirliyoruz. Yani zamansallıktan kaynaklı bu trendin fiyatı kayacağı için 1'den 4'e çizilen trendin uzatılmış hali bizim hedefimiz oluyor her zaman. Ne zaman fiyata o trendi değerse burası hedef olarak kabul edebiliriz. Aynı şekilde düşüş formasyonu içinde geçerli. Orada da aynı şekilde 1'den 4'e çizdiğimiz trend bizim için düşüş formasyonu olarak karşımıza, düşüş formasyonu hedefi olarak karşımıza çıkacaktır.
Peki bu formasyonu entegre edebilecekleri bir indikatör, yani bununla birlikte iyi çalışan bir indikatör ya da başka bir formasyon var mı?
Şöyle söyleyebilirim. Bu formasyon aslında ayı tuzaklarına ve boğa tuzaklarına bahsettik ya. Daha önceki yıllarda bahsettiğim gibi ayı tuzaklarına ve boğa tuzaklarına yakalanmamak için veyahut da bunları daha iyi tespit edebilmemiz için RSI bizim için yine burada kusursuz bir şekilde karşımıza çıkıyor. Çünkü ayı ve boğa tuzaklarında gizli negatif uyumsuzluk ve pozitif uyumsuzlukları çok net bir şekilde görebiliyoruz biz. Bunları zaten RSI'de de bahsetmiştim. Burada da çok net bir şekilde kullanabiliyoruz. Yani RSI yine burada bizim için çok yeterli olacaktır, güzel olacaktır. Aynı şekilde burada bu formasyonda da daha önceki yayınlarda yine bahsetmiştim. Eğimler karşımıza çıkıyor. Burada eğimler ne kadar dik olursa yine bu ihtimallerin çalışması bir o kadar düşük oluyor. Yani sıfıra yakın bir eğimler, hafif açılı bir eğimler bizim için çok daha pozitif olacaktır. Bu ikisine dikkat edilebilir.
Teşekkürler. RSI her yerde <laughs> bu arada diyebiliriz, değil mi?
Kesinlikle öyle.
<laughs> Peki son olarak Wolfe Wave ile klasik kanal formasyonları arasındaki fark nedir?
En önemli kanal dediği, en önemli nokta dediğim gibi şu: ayı tuzakları ve boğa tuzakları en önemlisi. Çünkü standart kanallarda kırılımların aşağı doğru trendin kırılımı bizim için direkt negatifken veyahut da yükselen piyasada üst trendin kırılımı bizim için direkt pozitif al pozisyondayken burada tam tersi, burası bir ayı tuzağı olabilir veyahut da boğa tuzağı olabilir dediğimiz alan. Yani en büyük fark burada başlıyor. Birçok piyasadaki bu formasyonu bilmeyen birçok yatırımcı bu trend kırılımlarını satarken veyahut da ekstra alış işlemi yaparken bu formasyonu bildiğiniz takdirde buranın bir tuzak olabileceğini düşünüp işleme girmeyerek buradan ekstra kazançlar veyahut da riskinizi azaltmış oluyorsunuz. Yani bu kanallardaki bu trend çizgilerinde en önemli fark dediğim gibi ayı ve boğa tuzakları ve sayımlardaki kusursuzluk, bu bahsettiğim orantılar 2'nin 4 ve 1'in 3'ün ilişkisi.
Evet, tekrar teşekkür ediyorum Recep verdiğin bilgiler için.
Rica ederim, ne demek.
Şimdi örneklerle anlatım kısmına geçiyoruz. Ama geçmeden önce videomuza like bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Şimdi anlattıklarımızı tahtada örnekli şekilde bakalım. Yükseliş formasyonunu içeren WOLFE Wave formasyonundan bahsedeceğim. Bizim hissemizin şu şekilde bir düşüş yaptığını varsayalım. Bu düşüşün ardından bir tepki hareketi. Burası bizim birinci adımımız oldu. Burası adım 0. Ardından bu yükselişin ardından tekrardan bir düzeltme. Burası bizim ikinci adımımız oldu. Aynı zamanda tepe birimiz oldu burası. Bu üçüncü adım Kurallar gereği birinci adımın altında olması gerekiyor. Bu üçüncü adım ardından tekrardan bir yükseliş gerçekleşmesi gerekiyor. Bu gerçekleşen yükselişin ise ikinci adımdan, yani birinci tepemizin aslında altında olması gerekiyor. Burası da bizim artık dördüncü adımımız oluyor. Bu dördüncü adımın arkasından tekrardan bir düzeltme olacak. Ama bu düzeltme olmaya başladığında biz artık burada bir trend çizebiliyoruz. Şimdi bu çizdiğimiz trendde her şey gayet normal bir düşen trend kanalı olmuş oluyor. Ta ki WOLFE WAVE formasyonu 5. adımda kendisini belirliyor. Bu düşüş trendi devam ederken normal şartlarda biz 3. 1 ile 3'ten çizdiğimiz trendten tekrar tepki almasını bekleriz. Ama Wave formasyonunda buradaki 5. adım buradaki alt desteğimizi kırıyor. Kırdıktan sonra burada birkaç bar kapanışın ardından tekrardan bu 1'den 3'e çizdiğimiz trendin üstüne attığı zaman biz buranın bir ayı tuzağı olduğunu kabul ediyoruz. Burası bir ayı tuzağı. Bu ayı tuzağı gerçekleştikten sonra tekrar trendden girdikten sonra biz burada artık yükseliş yönlü WOLFE WAVE formasyonundan bahsedebilir olacağız. Burada dediğim gibi önemli konu 1'in 3'ten üstünde, 2'nin ise 4'ün üstünde olması gerekiyor ve en önemli kritik nokta da 5. adım. Bu 5. adımda artık fiyatımız bu şekilde bir ayı tuzağı yapması gerekiyor. Bizim buradaki hedefimiz ise 1'den 4'e çizdiğimiz trend çizgisi olacak. Şu şekilde bir trend çizgisi çiziyoruz. Artık bizim hissemiz bu hareketi yaptıktan sonra bizim ilk hedefimiz 2'den 4'e çizdiğimiz bir trend çizgisinin direnci olacak. Yani bu bölge olacak. Bu da gerçekleştikten sonra 1'den 4'e çizdiğimiz trendin uzatılmış hali bizim nihai hedefimiz olacaktır. Bu şekilde yükseliş yönlü WOLFE WAVE formasyonundan bahsedebiliriz. Setup tamamen bu şekilde oluşacak. Dediğim gibi hiçbir şekilde hata kabul etmez. Yani 3'ün 1'in üstünde olması veyahut da 4'ün 2'nin üstünde olması gibi durumlar söz konusu olamaz. Sadece yapı bu şekilde olmak zorunda. Hiçbir şekilde esneklik kabul etmez. 5. adım burada en kritik adımdır. Bu şekilde yükseliş yönlü ve dipten dönüş adına verebileceğimiz WOLFE WAVE formasyonundan da faydalanabilirsiniz. Bu şekilde analiz etmenize fayda var. Az önce WOLFE WAVE formasyonundan bahsettim. Şimdi bir de bunlara canlı grafikte nasıl oluştuğuna bakalım. Baktığımızda hissemizde burası bir dip bölgesi, bir tepe bölgesi, tekrardan bir dip, tekrardan bir tepe ve en son olarak da tekrardan bir dip yapısı olduğunu görüyoruz. Şimdi bir de bunları adım olarak saydığımızda bakın burası bizim birinci bölgemiz, ardından ikinci, üçüncü, 4 ve 5. WOLFE WAVE formasyonu 5 adımla oluşuyor. Burada yapılar şu şekilde bakın. 1'den 3'e bir trend çiziyorum ben.
Ardından 2'den de 4'e bir trend çiziyorum. Normal standart bir düşen kanal aslında bu çizimi. Ama burada dediğim gibi Wolfe Wave formasyonu ayıran nokta ise şu 5. adımdaki ayı tuzağı oluyor. Bakın gördüğünüz üzere burada bir ayı tuzağı var. Bu ayı tuzağının ardından tekrardan 1'den 3'e çizdiğimiz trendin üstünde kapanışlar geliyor. Ve devamında biz burada bu 1'den 3'e çizdiğimiz trendin üstünde kaldığı sürece pozitifiz. Asıl bizim hareket başlangıcımız 2'den 4'e çizdiğimiz trendin kırılmasıyla birlikte gerçekleşecek. Hareket gerçekleşince de bizim Wolfe Wave formasyonunda hedefimiz ise 1'den 4'e çizdiğimiz trend olacaktır. Bu trendin zamansallığa göre kayması veyahut da seviyesi bizim nihai hedefimiz olacaktır. Wolfe Wave formasyonunda hedef de bu şekilde belirleniyor. Burada dediğim gibi önemli nokta şu ayı tuzağı kısmı. Yani bir ayı tuzağı olacak ve üstünde kapanışlar gelecek tekrardan trendde. Bu şekilde Wolfe Wave formasyonundan da faydalanabiliyoruz. Az önce de yükseliş yönünde oluşan Wolfe Wave formasyonundan bahsettim. Bu bizim düşüş formasyonumuz oluşuyordu. Şimdi buna tahtada detaylı bakalım. Bizim hissemizin şu şekilde bir yükseliş yaptığını varsayalım. Yükselişin ardından bir düzeltme, ardından tekrardan bir tepki hareketi. Bu hareket bizim şurası başlangıç noktamız 0, birinci dalga, ikinci ve üçüncü yapı oluşuyor. Burada kritik nokta ne? Birinci, üçüncünün altında olmak zorunda. Ardından tekrardan bir düzeltmenin ardından tekrardan bir yükseliş trendi. Burası ikinci adımda dördüncü adımın altında olmak zorunda. Yani burası bir yükseliş trendi içerisinde olması lazım. Şu şekilde. Bakın buraya kadar her şey gayet normal. Burası bir yükseliş trendi kanalı. Tüm olay az önce anlattığım ayı tuzağı da burada da boğa tuzağında başlıyor. Hisse bu şekilde giderken yukarı 1 ile 3'ten çizdiğimiz trendi yukarı doğru kırılıyor. Normalde trendin yukarı kırılması bizim için pozitifken burada negatif bir durum karşımıza çıkıyor. Çünkü burada şu şekilde bir trend kırılımı gerçekleşiyor. Ardından bir onay hareketi geliyor. Onay hareketinden tekrardan bir tepki, mini bir tepki trendin içerisine girdiği zaman biz burada artık buranın 5. adım olduğunu kabul ediyoruz ve buranın tamamen bir boğa tuzağı olduğundan anlıyoruz. Tekrar bu trend içerisine girdiğinde bu yükselen trend artık burada bizim Wolfe Wave formasyonunda düşüş formasyonunun başlangıcı olmuş oluyor. Bundan sonraki sayımlarda artık biz tekrardan 2 ile 4'ten çizdiğimiz trende kadar bir düşüş. Ardından ise az önce yükseliş formasyonunda anlattığım 1'den 4'e çizilen hedef aynı şekilde burada da geçerli. 1'den 1, 1'den 4'e bir trend çizeriz. Bu trend de bizim düşüş yönlü formasyonumuzu düşüşün ilk destek noktası, short pozisyonları açanlar içerisinde ilk hedef noktası olmuş oluyor. 2'den 4'e çizdiğimiz trend çizgisi kırıldıktan sonra artık biz burada Wolfe Wave formasyonunun tamamen başladığını söyleyebiliriz ve birden 4'e çizdiğimiz trend çizgisi bizim için artık bir düşüş hedefi olarak karşımıza çıkacak. Bu şekilde de düşüşlerden kaçınabilirsiniz. Dediğim gibi önemli nokta her zamanki gibi burası. Burası bizim boğa tuzağımız. Boğa tuzağı gerçekleştikten sonra şu yapıyı gördükten sonra eğer tekrardan 1'den 3'e çizilen trendin altında kapanış gerçekleşiyorsa burası artık bizim için bir Wolfe Wave formasyonunun başlangıcı olarak kabul edeceğiz. Bu o yüzden en önemli, en kritik nokta burası. Buraya çok çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bunun dışında aslında standart bir yükseliş kanalı içeriyor ama burası tüm her şeyi değiştiriyor. Düşüş yönlü formasyonu da bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Canlı grafiklerde zaten bunların örneklerini vermiş olacağım. Bu şekilde daha da iyi pekiştirebileceksiniz. Şimdi ise düşüş yönlü Wolfe Wave formasyonu nasıl oluşur bundan bahsedeceğim. Şu anki piyasamızdan kaynaklı düşüş yönlü Wolfe Wave formasyonunu canlı olarak bulamasak da geçmişte bir grafikte buldum. Size onu paylaşacağım. Şimdi baktığımızda burası bir tepe bölgemiz, bir dip bölgemiz, ardından tekrardan bir tepe, tekrardan bir dip ve tekrardan bir tepe. Gördüğünüz üzere burada yine bir 5 adımdan oluştu. Şu şekilde yapabiliriz. Burası birinci adımımız, ikinci adım 3, 4 ve 5 şeklinde bir yapı var burada. Şimdi burada standart bir önceki yükseliş yönlü Wolfe Wave formasyonunda olduğu gibi 1'den 3'e bir trend çiziyorum. Şu şekilde ve bunu uzatıyorum tabii ki de. Ardından 2'den 4'e de bir trend çiziyorum ve bunu uzatıyorum. Burada standart bir ne var? Yükseliş kanalı var aslında. Bu yükseliş kanalı Wolfe Wave formasyonuna çeviren durum ise şurada gördüğünüz boğa tuzağı. Normalde durum nedir? Buradaki boğa tuzağı yapan durum 1'den 3'e çizdiğimiz trendin yukarı yönlü kırılımı ardından geri çekilmesiyle birlikte biz burada Wolfe Wave formasyonu olduğunu söz edebiliriz. Tekrardan kanalın içerisine girmesi bizim için artık buranın bir tuzak olduğunu, Wolfe Wave formasyonunun çalışma ihtimalinden oluşabileceğinden bahsedebiliriz. Buradaki düşüş hedefimiz ise bizim 1'den 4'e çizdiğimiz trend çizgisi bizim için düşüş hedefi olur. Yani bu 1'den 4'e çizdiğimiz trendde düşüş hedefine gelmesiyle birlikte biz artık Wolfe Wave formasyonu tamamıyla çalıştığından söz edebiliriz. Hedefine ulaştığından söz edebiliriz. Bu grafikte olduğu gibi 1'den 4'e çizdiğim trende geldikten sonra hissede bir geri dönüş başlamış tekrardan. Yani çok nizami bir şekilde çalıştırmış. Wolfe Wave formasyonuyla biz çok fazla karşılaşmayız ama karşılaştığımız bölgelerde çok önemli olur bizim için. Bu yüzden de bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.